Değerli arkadaşlarım, yarışma eşit şartlarda olursa yıpranma olur. Ama bu yarışma eşit şartlarda olmamıştır. Bir tarafta devletin imkanları full time kullanılmıştır. Bir tarafta Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Genel Başkanımız tek başına bir mücadele içerisinde olmuştur. Ve bu mücadelede Sayın Kemal Kılıçdaroğlu seçimi kaybetmemiştir. Sayın Kılıçdaroğlu kaybetmemiştir. Sayın Kılıçdaroğlu'na seçimi biz kazandıramadık. Hakikaten yazıklar olsun bize. Bu noktada düşünün ki Demirel döneminde, Sayın Demirel döneminde Allah rahmet eylesin, Ecevit döneminde, Erbakan hocamızın döneminde, rahmetli Özal döneminde seçime giderken biliyorsunuz ki 3 tane bakan bağımsız olurdu. O bakanlar sahada olmazdı. Bu sefer bütün bakanlar sahada oldu ve Sayın Kılıçdaroğlu devletin olanak ve imkanlarla yarıştı. Kaldı ki Sayın Kılıçdaroğlu %48 gibi çok önemli bir oy alarak büyük bir başarı elde etmiştir. Ve Sayın Kılıçdaroğlu seçimi kazanmış olsaydı bu yapılan toplantılar diğerleri diyecektik herkes helallaşma oldu, tebrik ederim, bu kadar bu işi nasıl başardı? Ama seçim kaybı fakirliktir, fakirin sahibi olmaz derler. Ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun yanında dik durmaya, omurgalı siyaset yapmaya, ben Erzincanlıyım. Erzincanlı dürüsttür, Erzincanlı merttir, Erzincanlı lafı evelemez ve gevelemez. Can Erzincan'ın yiğitliği ve mertliği vardır. Çünkü ben gücümü koltuğumdan almam. Ben gücümü önce Allah'ımdan sonra da yurttaşlarımın takdirinden alırım. Bu noktada da barış diyen, özgürlük diyen, demokrasi diyen, insan hakları diyen, ulusal birlik diyen, inançlara saygılı laiklik diyen, Muharrem ayı da benim, Ramazan ayı da benim diyen herkesin şu ortamda Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na o dönemde destek vermesi önemlidir, değerlidir. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'ni derleyecek, toparlayacak, Cumhuriyet Halk Partisi'ni hemen yerel seçimlere hazırlayacak olan isim Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Bazı siyasilere sorarsınız, bakarız der, ederiz der, yandan konuşur, candan konuşmaz. Erzincanlı yandan konuşmaz, candan konuşur. Erzincanlı her zaman görüşlerini ve düşüncelerini gelecekteki siyasi hesap yapmadan direkt bir şekilde söyler. Ben hayatım boyunca objektif oldum, hayatım boyunca taraf oldum. Tabii ki parti içerisinde farklı görüşler olabilir, farklı çalışmalar olabilir. Cumhuriyet Halk Partisi son derece büyük bir partidir.
Karşınızda Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe Gençlik Kolu Sekreteri var, Gençlik Kolu Başkanı var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe sekreteri var, ilçe başkanı var. Karşınızda Cumhuriyet Halk Partisi'nin 80 öncesi kurultay delegesi var, SHP'nin kurucusu var, SHP'nin milletvekili var, DSP'nin ve CHP'nin belediye başkanı var. O nedenle de ben doğrultu tutarlılığına her zaman önem veren bir arkadaşınızım. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nde parti içi meseleleri konuşmak, iktidarın ekmeğine yağ çalmaktan başka hiçbir şey olmaz. Şu anda içe dönük mücadele değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin dışa dönük mücadele vermesi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin derhal ve derhal belediye başkanlığı seçimlerinin çalışmasına başlamamız gerekir.
Efendim, yeniden belediye başkanlığı düşünür müsünüz İstanbul Büyükşehir?
Efendim, ilginize, alakanıza, dostluğunuza çok teşekkür ediyorum. Can Erzincan'ın oyları, <laughs> Can Erzincan'ın oyları benim için çok değerli. Onun için ben daha bir ay oldu Can Erzincan'ın oylarıyla geldim. Ben Erzincanlıyım.
İstanbul'da da Erzincanlılar var.
Erzincan'dan siz ayrılırsınız ama Erzincan sizin kalbinizden ve yüreğinizden ayrılmaz. Bu değerli sorunuza çok teşekkür ediyorum.
Erzincanlıyım diyor.
<laughs>
Tarihte ben Erzincanlıyım.
Şimdi efendim gündeme, isterseniz gündemle ilgili biraz konuşmak istiyorum ben. Asgari ücret belirlendi. 11.406 lira. Bugünkü yani önümüzdeki ay verilecek ama 11.406 lira memur maaşının bile üzerine çıktı. Yani memurlar bile bu maaşın altında maaş alıyor. 500 dolar telaffuz ediliyordu. Buna yakın bir maaş skalası öneriliyordu ama bunu bile yakalamadı. 14 dolar eksik. Ama önümüzdeki süreçte hem kamudaki çalışanların, kamu emekçileri hem de kamudaki mühendisler bu konuda kamudaki bir mühendisin maaşı 16 bin lira bandında. Yani bununla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve sizin bir çalışmanız olacak mı? Asgari ücreti belirlerken muhatap kim? Devletin asgari ücrette çalışan elemanı yok zaten. Bir tarafta işveren sendikaları var. Bir tarafta devletin temsilcileri var. Bir yanda Türk İş'in temsilcileri var. 15 kişilik bir heyet. Bu heyetin nasıl olması gerekir? Neye göre belirlenmesi bir ne önerirsiniz? Cumhuriyet Halk Partisi bununla ilgili bir çalışması yapacak mı? Ve olması gereken nedir? Çünkü her gün artan zamlar, hayat pahalı. Bunları biraz konuşalım. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ni konuşmak çok kolay.
Doğru, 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 doğru.
Zaten geçmiş bir seçim. Bir ortada ciddi bir de yaşanan süreç var. Bunlara fazla girmek istemiyorum ama bu asgari ücret ve memur zamlarıyla ilgili görüşlerinizi almak istiyorum.
Evet değerli arkadaşlarım, asgari ücretle ilgili eskiden Ekonomik Sosyal Konsey vardı. Ecevit döneminde ve Demirel döneminde. Bu Ekonomik Sosyal Konsey'de bütün sendikalar vardı.
Muhalif sendikalarda vardı. İş dünyasından da insanlar vardı. Ve bir asgari ücret açıklandığı zaman hiç kimse, herkes saygı duyardı. Ama şu anda asgari geçim indirimine baktığınız zaman 4 kişilik bir ailenin asgari geçim indirimi bakıyorsunuz ki şu anda 25 milyonun bir hesaba göre de elektrik parası. Bir ev kirası en ufak Erzincan'da olmuş arkadaş 4 bin lirayla 7 bin lira arasında. O nedenle 4 kişilik bir ailenin geçim endeksi belirlenmeli. Açlık sınırı son derece önemli, yoksulluk sınırı son derece önemli. Bizim o noktadaki daha önceki benim görüşüm 4 ayda bir asgari ücret belirlenmeli ve inanın ki asgari ücreti belirliyorsunuz bugün, yarın elektriğe zam geliyor. Bütün gıdalara zam geliyor. Böyle giderse et seneye 1200 lira olursa benim söylediğimi lütfen söyleyin. Türkiye'nin kurtuluşu tarım ve hayvancılıktır. Siz ne kadar asgari ücrete zam yaparsanız yapın, dövizi engelleyemediğiniz süre içerisinde şu anda çok geride kalmıştır. Ve açlık sınırının da bu ücret çok çok altındadır. Evet. Peki arkadaşlar. Peki, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum. Sizlerle birlikte olmaktan her zaman telefonum açık. Her zaman birlikteyiz. Bir ona göre bir saat belirleyelim, bir başka şey yapalım. Bir akşam sizlerle daha yakın olmak istiyorum, konuşmak istiyorum. Siyasetin dokusu basındır. Basın olmadan hiçbir şey olmaz. Lütfen bulunduğunuz konumun son derece farkında olun. 3 sene geçer, 5 sene geçer, bir haber yaparsınız, o haber size alır kahraman yapar gider. Ya benim size tavsiyem şu, yaptığımıza inanalım, inandığımızı yapalım, çok çalışalım. Benim telefonum, kalbim, yüreğim basınımıza her zaman açıktır. Geçmişte Türkiye'de ilk defa yerel yönetimlerden sorumlu şey yaptık. Ama ben bir de önemli bir haberi vereyim. Cuma günü Türkiye Değişim Partimiz resmi olarak Cumhuriyet Halk Partimizle birleşecek. Cuma günü, evet o da önemli. Cuma günü Türkiye Değişim Partimiz bütün kurumsal kimliğiyle Cumhuriyet Halk Partimizle birleşmesinin son toplantısını yapacak ve daha sonra da Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu ziyaret edeceğiz. Saati bildireceğiz. 11 ya da 12 olacak. Cuma olduğu için 11'e de çekebiliriz. Ona göre planlayacağız ama saat... Tamam. Evet. Değerli basın mensupları, Cuma günü Türkiye Değişim Partimiz tarihi bir kararını alacak. Türkiye Değişim Partimiz kurumsal kimliğiyle birlikte son toplantısını yaparak Cumhuriyet Halk Partimizle birleşecek. O kararı Cuma günü saat 14'te Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na sunacağız. Bütün Türkiye Değişim Partililer Ayrıştıran değil, bütünleştiren olacağız. Kucaklayan olacağız. Gün ayrışma zamanı değil, gün derlenip toparlanma zamanı, gün el ele, kol kola, omuz omuza olma zamanı. Bütün Türkiye Değişim Partili arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Cuma günü Cumhuriyet Halk Partimizde birleşme kararını alacağız ve hemen akabinde de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu ziyaret ederek kendisine bu kararımızı ileteceğiz. Daha sonra da Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu süreç başlayacak. Gün ayrışma günü değil, gün birleşme günü.